Selamlar. Bugün Polosmart'ın kulaklık standını inceleyeceğiz. Kısa bir video tutacağım. Hemen kurulumunu yapıp göstereceğim sizlere. Şu tarz gözüküyor. Dokunmatik panel diyor. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Şöyle kablosu. Şöyle şeffaf bir stick. Kulaklık. Yani şu tarzda bir şey olacak. Silikon. Şu plastik. Büyük ihtimal alttan ışık vuracak ve üstünü aydınlatacak. Yani o şekilde diye tahmin ediyorum. Bu kadar. Hemen kablosunu takayım. Kablosunu taktım. Bu şekilde gözüküyor. Şu an Full RGB. Şöyle arkasında iki tane giriş var. Type-C. Şimdilik ışığı kapattım. Net görünsün diye. Üzerinde dokunmatik bir panel var. Hemen şurasında. Buradan kontrol ediliyor. Işığı yakayım. Şöyle bir ses modu var. Fena değil. Yani şu an o modda kaldı gibi duruyor. Hatta kapandı sanırsam şu an. Heh. Birkaç modu var sanırsam. Bakalım üzerinde herhangi bir şey yazıyor mu? Müziğe duyarlı ışıklar diyor. 2 çarpı Type-C noktası, RGB bilmem ne. Başka da bir şey yazmıyor. Ürün voltajından bahsetmiş. Bu şekilde güzel homojen bir ışığı var. Üzerinde kulaklık mesela şöyle koyabilirim. Tabii bu farklı bir kulaklık. Şimdi diğeri burada. Yani hoş duruyor aslında. Çünkü RGB'nin dağılımı çok güzel. Şöyle yakından gösterebilirim. Polosmart. Herkese iyi seyirler dilerim.